으으 Yok olun! O koca konağınızda kan gölüne batın! Beylerin şanına leke sürdünüz! Halil Ağam'ın kanını yerde kodunuz! Topunuz yok olun! Köyün şanını lekelediniz! Ağalığın şanını lekelediniz! Deli Kerim doğru söylüyor. Beylik ağalık onu sürdürene yakışır. Acının oğulları. Nereye gittiğinizi biliyorum. Çok insanın kanına girdiniz. Esme'yi öldürmeyin. Esme öldürülmez Hacı'nın oğulları. Esme Allah'ın bin yılda yarattığıdır. Esme gibi bir dünya güzeli öldürülemez. Güzelli dönüm toprak için değil, dünya malı içinde olsa. Esme başka insanlara benzemez. Esme'nin oymağı var şu dağların ardında. Kartal gibi kardeşleri var. Esmen'in kanını üstünüzde bırakmazlar. Ona kimse kıyamaz me dünya güzelidir. O ölecek. Ben ölmeden Demir sandığa girse de ölecek. O ölecektir. Bu dağı açtık mı bizi kimse bulamaz Hasan. Atları silahları ulaşamaz oralara. Kimse bize düşman olmaz. Rahat ederiz. Onlar bize yetişir bizi bulurlarsa ben bir çallığa saklanırım. Onlar seni bırakıp gidinceye kadar. Onlar gidince ben sana ulaşırım. Gideceğimiz yere gideriz olur mu? Olur. ...bana Söyle! Evde kaldı o, uyuyordu. Yalan! Öldürürüm seni! Öldür! Ben mi öldürdüm halağınızı? Abbas öldürdü. Gidip onlardan alın öcünüzü. Ama korkarsınız. Malınız, mülkünüz elinizden gider diye korkarsınız. Gidip alın öcünüzü. Abbas hem ağınızı öldürdü... ...hem ağınızın avradını kaçırdı. Öldüremezsin beni. Kardeşlerimin öcünden korkarsın. güle güle istediğin yere git. Geriye dönersen elimi kana bularsın. Bırak diyorum. Hey. Hey. Bırak beni. Bırak. Hey. Bırak. Hasan. Yavrum. kara gözlüm, yavrum. Bir yerin incindi mi? Oh, ana başkadır ana. Bak oğlum, bak kara gözlüm. Sen bir anandan, üstelik babanın kanlısı anandan vazgeçemiyorsun. Ben daha gibi yiğit oğlumun kanlısından nasıl vazgeçeyim? Koy gitsin. Canı nereye istiyorsa gitsin. Madem anası bırakmaz, varsın bırakmasın. Madem benim aslan yeğenim böyle istiyor, ne yapalım? Anası bizim kardeşimizi öldürtmüşse, onun da babasını öldürttü. O bilmez mi ki, kanı yerde kalmış bir baba... ...kıyamete kadar mezarında kıvranır. Benim aslan yeğenim bilmez mi ki... ...kanı yerde kalmış bir baba hortlar... Her gece, her gece kardeşimi görürüm. Ak kefene sarılmış gelir karşıma inler. Beni kurtar diye inler. Oğlum Hasan'a söyle der. Oğlum Hasan'a söyle. Kanımı yerde komasın. Benim kanımı anası da olsa o kadının boynunda komasın der. Her gece... ...her gece gelir karşıma. Yılan donunda, ejderha, yarasa, kurbağa, akbaba donunda gelir. İnleyerek, zarılayarak, sürünerek... ...tepeden tırnağa, kıpkızıl kana batmış gelir. Her gece ak kefene sarılmış inler. Halil ağam hortlamış. Hortlamış. Halil ağam hortlamış. Hortlamış. Halil ağam hortlamış. Halil Ortlamış Halil ağım. Ana, anacığım. Hortlamış, Halil Ağam hortlamış, hortlamış, Halil Ağam hortlamış, hortlamış. Babam hortlamış ana, emim görmüş, Ocağı batası esme Halil'i hortlamış, görmeyen kalmadı köyde. Ortadı her gece geldi doğru ama bir gece ben de duydum iniltisini. Uzun uzun inledi babam. At kefene sarılmıştı. İnanma Hasanım, inanma yavrum. Öller hortlayamaz. Öller intikam almaz. İnanma Hasanım, inanma yavrum. İnanma Esme. Dünyalar güzeli Esme! Güneş gibi göz kamaştıran Esme! Allah'ım eğildi kulağıma dedi ki... ...ya kanlım, ya oğlum... ...bana böyle dedi. Seni ister Esme! Yoksa Hasan'ı... Seni bekleyeceğim Esme! Sen gelene kadar Esme! Sen toprağa girene kadar bekleyeceğim burada! Yağmurlar yağacak üstüme bekleyeceğim! Rüzgar kavuracak gövdemi bekleyeceğim. Sen gelinceye kadar bekleyeceğim Esme.